Peygamber Efendimizin Hayatı. Okuyan Fatih Özacun. 62. Bölüm. Uhud Savaşı. Okçular yerlerini bıraktıktan sonra.
İki topluluğun, ordunun karşılaştığı günde başınıza gelen musibet Allah'ın izniyledir. Bu da müminleri ortaya çıkarması ve münafıklık yapanları belli etmesi içindi. Onlara, münafıklara, gelin, Allah yolunda savaşın veya savunmaya geçin denildi de onlar, eğer savaşmayı bilseydik arkanızdan gelirdik dediler. Onlar o gün imandan çok küfre yakın idiler. Ağızlarıyla kalplerinde olmayanı söylüyorlardı. Oysa Allah içlerinde gizledikleri şeyi çok iyi bilmektedir. Müminler Uhud'da savaşın ilk anlarında büyük bir güvenle saldırmaya gelen müşrikleri yine hayal kırıklığına uğratmıştı. Düşmana göre çok daha küçük bir orduları vardı fakat Allah'ın yardımıyla inanmayanlara karşı koyuyorlardı. Kureyş ordusu ne yapacağını bilemez bir hale düşmüştü. Ama müminlerin yaptığı bir anlık hatayla her şey tersine dönecekti. Peygamber Efendimizin savaş öncesi kilit bir noktaya yerleştirdiği okçular savaşın kazanıldığını sanarak yerlerini terk etmişlerdi. Bu hatayı fark eden Halid bin Velid, Müslümanlara arkalarından saldırdı ve savaşın seyri bu hamleyle tersine döndü. Müslümanlar geriye çekildikçe kalabalık onlara doğru yaklaşıyordu. İki tarafın savaş naralarının yanı sıra tek tek savaşçıların çağrılarını da duymak mümkündü. İki taraftan da "Al işte ben şuyum" diyen sesler yükseliyordu. O sırada karşı saflardan kimliğini açıkça söyleyen bir adam çıktı ve "Bana karşı kim çıkacak? Ben Atik'in oğluyum" dedi. Bu adam Hazreti Ayşe'nin kardeşi ve ailenin Müslüman olmayan tek ferdiydi. Hazreti Ebubekir kılıcını ve mızrağını çekip ilerledi fakat Peygamberimiz onu yolundan çevirdi ve "Kılıcını kınına sok" dedi. "Yerine dön ve bize arkadaşlık et." Bir grup atlı daha Müslümanların arkasından yaklaşmaya başladığında Peygamber Efendimiz "Bizim için kim kendini verecek?" dedi. Ensardan 5 kişi kılıçlarını çekip şehit oluncaya kadar çarpıştı. İçlerinden sadece biri, o da ağır yaralı olarak kurtuldu. Fakat onların yerini alacak yeni yardım gelmişti.
Hazreti Ali, Zübeyir, Talha ve Ebu Dücane. Onlar yanına gelmeden önce atılan bir taşla Peygamber Efendimizin alt dudağı yırtılmış ve dişlerinden biri kırılmıştı. Birdenbire yüzünü kan bürüdü. Fakat o elinden geldiğince acısını göstermeyerek yanındakileri iyi olduğuna ikna etti. Hepsi düşmanın üstüne tekrar yöneldi. Onlara yeni katılan müminlerle birlikte Ali ve arkadaşları düşmanla öyle çarpıştı ki müşriklerin geri çekilmesinden sonra 5 Müslümanın şehit olduğu açığa çıktı. Peygamber Efendimiz onlara baktı, dua etti. Fakat yerde yatanların arasından biri ona doğru gidebilmek için yerde sürünüyordu. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz bacağını yastık gibi bu yaralı Müslümanın başının altına koydu ve o vefat edinceye dek öylece durdu. Peygamber Efendimiz şöyle demişti: Bilin ki cennet kılıçların gölgeleri altındadır. Daha sonraki yıllarda da o günün ne kadar muhteşem ve hayır dolu bir gün olduğunu hatırlar ve şöyle derdi: Keşke o dağın eteklerinde arkadaşlarımla birlikte öylece kalsaydım. Müşrikler kaybettiği yerleri tekrar kazanmaya başlamıştı. Müminlerin okları bitmek üzereydi ve kısa bir süre sonra herkes kalabalık düşmanla yüzleşmek zorunda kalacaktı. O sırada aniden yan tarafta bir atlı belirdi ve Hazreti Peygamber'in bulunduğu tarafa doğru ilerledi. "Muhammed nerede?" diye bağırdı. "O hayattayken ben yaşayamam." Bu adam Müslümanlara büyük kayıplar yaşatmıştı. Çevreye hızla bir göz atarak hedefini hemen fark etti. Atını mahmuzlayıp Peygamber Efendimiz'e hiçbir miğferin dayanamayacağı güçlü bir kılıç darbesi vurdu. Fakat Talha Peygamber Efendimiz'in yanındaydı ve kendini onun önüne attı. Kılıç Hazreti Peygamber'in başının yanından geçmiş, miğferine çarpıp iki demir parçasının yüzüne saplanmasına neden olmuştu. Omzundan geçerken de zırhını parçalamıştı. Başının yan tarafına gelen bu darbeyle onun yere düştüğünü gören kafir atını mahmuzlayıp hızla geri döndü. Bir ses, "Muhammed öldürüldü!" diye bağırdı. Bu ses tüm düşmanı kapladı ve hepsi putları övüp yücelten sözler söylediler. Uhud bu sözlerle çınlıyordu. Kaçıp dağa sığınan Müslümanlar pişman olmuştu. Cesaretini kaybeden daha birçok mümin de hızla dağa doğru kaçıyordu. Fakat istisnalar da vardı.
Bunlardan biri yaşama arzusunu yitirmiş ve ne savaşa devam etme ne de kaçma isteği kalmamış iki arkadaşını gördü ve onlara "Niye burada oturuyorsunuz?" diye bağırdı. Arkadaşları "Allah'ın Resulü öldürülmüş" dediler. O da "Peki o öldükten sonra yaşayıp da ne yapacaksınız? Kalkın ve onun gibi ölün" dedi. Ve savaşın en yoğun olduğu yere doğru ilerledi. Daha sonra Sad İbni Muaz onun şöyle bağırdığını söyledi. "Cennet! Uhud'un öbür tarafından cennet kokusu alıyorum. Ey Allah'ın Resulü!" dedi Sad. Ben onun savaştığı gibi savaşamazdım. Öyle yaralar almıştı ki tanınmayacak hale gelmişti. Onu sadece kız kardeşi tanıyabildi. Müminler için geri çekilmeleri daha kolay hale gelmişti. Çünkü müşriklerin çoğu savaşın artık bittiğini düşünüyordu. Bedir yenilgisinin intikamını almışlardı. Tüm bu karışıklıkların asıl nedeni olan kişiyi öldürerek amaçlarına ulaşmışlar, tekrar eski düzeni kurmuşlardı. Kureyş'in tümünde görülen bu yavaşlama, peygamberi koruyan Müslümanları çevreleyen düşman birliklerinde de açıkça görülüyordu. Mekkeliler ölene dek savaşacak olan bu adamlarla rahatça başa çıkamayacaklarını anlamışlardı. Asıl amaçlarını gerçekleştirdiklerine göre seçilecek en iyi yol onları bırakıp zafer kutlamalarına başlamaktı.